Ya.
Sen harbi alkol de kokuyorsun ha.
Ben
Saklanamazsın kanka. Patates.
Yunus'cum.
Alkol de kokuyor.
Yunus'cum neden böyle oldu? Ben onu anlayamadım ya. He? Sen bilmiyorsun değil mi?
Kafan nasıl?
He?
Lanet olsun diyorsun değil mi böyle kafaya?
Rengin çok kötü ya Yunus.
Abi bir an önce açın şunu ha.
He?
Babam arayacak. Bir an önce diyorum açın şunu.
Yunus.
15 dakika açılır.
Yunus.
Hiçbir şey kalmaz.
Rengin niye böyle senin ya?
Çamur mu yedirmek lazımdı bunu şimdi?
Yok kanka, bunun kafasını yıkamak gerekiyor.
Yunus. Rengin niye böyle rengin?
Bunu...
Ha yaranı sikeyim Yunus senin.
İşte Elena abi biz var ya her gece böyle, gece sonunda böyle oluyor.
Kanka.
<laughs> Baksana amına koyayım. Sana bir şey söyleyeyim mi abi? Diyorsun ki Allah belasını bir daha içmeyeceğim diyor şu an, biliyor musun? Beyninde neler kuruyor.
Yunus. Ne oluyor? Oğlum adam harbi kötü ha.
Yok abi bir şey olmaz.
Şş, Kur'an çarpsın çok iyi. Yunus. Şş.
Bir bayılır ama kafasına soğuk su dökmek lazım bunu.
Yunus. Oğlum adam öldü lan. Yunus öldün mü?
Yok lan abi.
He? Şş.
Bayıldı.
Aa, Kur'an çarpsın bayıldı mı?
Yunus'cum. Kusacak kanka arabada.